Merhaba arkadaşlar. Tarih onuncu sınıf üçüncü ünite üçüncü konusu olan Yeniçeriler ve Devşirme Sistemi konusuyla yine karşınızdayız. Dersimize geçmeden önce bir Macar tarihçinin sözüyle başlayalım. Bu sözü düşünerek bir cevap bulmanızı isteyeceğim. Macar tarihçi Gabor Agoston. Osmanlı fethi ve hakimiyet yöntemlerinin gücü, Osmanlıların değişen jeopolitik koşullar karşısında stratejilerini hızlı şekilde yenilemeleri ve yeni şartlara uygun hale getirmelerinde yatmaktadır. Evet, Osmanlı'nın fethi ve hakimiyet yönteminin gücünü kastederek böyle bir soru sormuş. Bugünkü konumuzda neler göreceğiz? Bir bakalım. Bugünkü dersimizin konusu Yeniçeriler ve Devşirme Sistemi içerisinde Gulam ve Pençik Sistemi, Devşirme Sistemi nasıl uygulanırdı? Osmanlı'nın kılıcı Yeniçeriler, Ateşli Silahlar ve Okçuluk, Yabancıların Gözüyle Türk Askeri konularını göreceğiz. Bir konumuzdan başlayalım. Yeniçeriler ve Devşirme Sistemi. Osmanlı Devleti ülke sınırlarının hızla genişlemesi üzerine daimi bir orduya ihtiyaç duyacaktır. Osmanlı ordusundaki yaya müsellem birlikleri devamlı silah altında bulunmadığından fetihler içinde yetersiz kalırlardı. Edirne'nin fethinden sonra Rumeli'deki diğer fetihlerle savaş esirlerinin sayısında da büyük bir artış yaşanmıştır. Bu esirlerden yararlanmak için Kazasker Çandarlı Kara Halil'in çalışmalarıyla Pençik sistemi uygulanmaya başlandı. Pençik usulüne göre savaş esirlerinin beşte biri asker olmak üzere devlet tarafından alınırdı. Pençik sisteminin kaynağı. Bu oran İslam hukukuna göre ganimetin beşte birinin Beytü'l-mal'a ait olması esasından ortaya çıkmıştı. Pençik sisteminin benzeri Osmanlı Devleti'nden önce Emeviler, Abbasiler ve Selçuklar gibi devletlerde Gulâm sistemi olarak uygulanırdı. Osmanlılar kendinden önceki İslam devletlerinde görülen Gulâm sistemini geliştirerek daha üst bir seviyeye taşımıştır. Gulâm sistemi. Eski İslam devletlerinde orduda, idarede ve sarayda çalıştırılan köle ve esirlere gulam ismi verilmişti. Savaşta ele geçirilen esirler veya satın alınan köleler askeri hizmetlerinde kullanılmış. Gulâm sistemi Emeviler ve Abbasiler döneminde de uygulanmıştı. Abbasiler döneminde önce İran ve Türk kökenli askerlerin halifenin muhafız birliklerinin ve saraya alınmasıyla ortaya çıkmıştı.
Abbasi halifeleri zamanla gulamların üzerindeki otoritelerini kaybetmiş, bu durumdan merkezi idareye boyun eğmeyen mahalli emirler yararlanmıştı. Büyük Selçuklular ise devleti korumak ve genişletmek için ordunun bir bölümünü sultan ve sarayı korumakla görevli Gulamanı saraydan oluşturmuştu. Bunlar çeşitli milletlerden küçük yaşlarda devlet hesabına satın alınmış ve özel olarak yetiştirilmişlerdi. Türkiye Selçuklu Devleti'nde de ordu, idare ve saray hizmetlerinde gulam istihdam edilmişti. Gulamlar ordu dışında temizlik hizmetleri, divan, hazine, adliye, tercüme odaları, tugrahane ve haremde de görevlendirilmişlerdi. İslam ve Türk İslam devletleri müesseselerin teşkilatlanmasıyla eski Türk devlet geleneğinin bazı esaslarını birleştiren Osmanlı padişahları, özellikle Fatih Sultan Mehmet, Gulâm sistemini geliştirerek devletin merkezi askeri ve taşra teşkilatlarında geniş ölçüde uygulamıştır. Yeniçeri Ocağı'nın kurulması. Kazasker Çandarlı Kara Ali, Pençik sistemiyle toplanan askerden yeni bir askeri teşkilat kurma fikri ortaya atmıştı. Kurulan bu askeri teşkilata Yeniçeri Ocağı, askerlerine ise Yeniçeri adı verilir. Yeniçeri Ocağı Avrupa'daki ilk daimi orduydu. Osmanlı ordusunun etkin bir unsuru olan Yeniçeriler, savaşlarda Osmanlı Devleti'ni üstün kılan bir kuvvetti. Bunun yanında Yeniçeriler, padişahın merkeziyetçi otoritesinin başlıca aracı ve destekçisi de olmuşlardı. Acemi Ocağı. Yeniçeri Ocağı'nın askeri ihtiyacı başlarda pencik sistemiyle karşılanıyordu. Bu sisteme göre esirler arasında seçilenler Anadolu'daki ailelerin yanına verilir ve burada, burada Türk İslam adet ve geleneklerini öğrenirdi. Daha sonra bu esirler askeri eğitim için Acemi Ocağı adı verilen teşkilatlara alınırdı. İlk Acemi Ocağı birinci Murat zamanında Gelibolu'da kuruldu. Bir askeri okul statüsündeki bu ocak sadece Yeniçeri Ocağı'nın değil, bütün Kapıkulu yani merkez ocaklarının da askeri, asker ihtiyacını karşılardı. Acemiler eğitim ve hizmetlerini tamamladıktan sonra Yeniçeri olarak atanır ve başlarına akbörk giydirilirdi. Ancak Ankara Savaşı'ndan sonra Pençik sistem, sistemi devam ettirilememiştir. Devşirme sistemi. Pençik sisteminin uygulanamaması nedeniyle Kapıkulu ocaklarının askeri ihtiyacı da karşılanamadı. Bunun için Rumeli'deki Hristiyan halktan devşirme yöntemiyle belirli sayıdaki çocuğun alınmasına karar verilir. Daha önce Türk İslam devletlerinde pek uygulanmayan bu sistem Çelebi Mehmet zamanında uygulanmaya başlandıysa da ikinci. Murat zamanında kanun haline getirilmişti. Devşirme kanuna göre Osmanlı halkından şartlara elverişli Hristiyan çocuklar belli bir eğitimden geçirildikten sonra Kapıkulu askeri yapılmıştır.
Devşirme sistemi başlangıçta sadece Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki topraklarında uygulanmıştı. Bu sistem için ihtiyaca göre sadece Balkanlardan değil, bazen Orta Anadolu'dan çocuklarda dev, çocuklar da devşirilmiş, hatta Kafkasya'dan da devşirme alındığı olmuştu. Böylece imparatorluk sınırları içerisindeki bütün Hristiyan halk bu uygulamaya tabi tutulmuşlardı. Musevilerden devşirme alınmazdı. Bunun sebebi Yahudi alaytarlığı değil, Yahudilerin şehir toplumu olmasıdır. Şehirde yaşayan çocuklar devşirme olarak alınmamıştı. Çünkü bu çocuklar kültür bakımından artık kendine bir kişiliğe bürünmüştü. Belli bir kişiliğe kavuştuğundan dolayı şehirde yaşayan çocuklar devşirme olarak alınmazdı. Devşirme sistemi nasıl uygulanırdı? Osmanlı Devleti'nde devşirilecek çocuklar arasında özellikle dokuz on dört yaş aralığında olanlar tercih edilirdi. on beş yaşın üzerindeki çocukların devşirmesi ise çok nadir görülürdü. Devşirme sırasında sancak beyi, kadı ve papazlar devşirme memuruna yardım ederlerdi. Memur, vaftiz defterlerine bakarak şartları elverişli olanları ayırır, en ince teferruatına kadar iki deftere bunların kaydını yapardı. Acemi olan olarak alınanların her birinin adı, anne, baba adı, köyü, sipahilerin adları, boyu, saç ve göz rengi ile görünümü ayrıntılarla bu defterlere kaydedilirdi. Kimler nasıl devşirme yazılır? Kanuna göre çocukların en soyluları, papazoğulları, iki ve daha fazla çocuğu bulunanlar, bulunanın en sağlıklısı tercih edilir. Tek erkek çocuğu olan ailelerin oğlu alınmazdı. Çocukların orta boylu olmasına dikkat edilir. Uzun boylu olup da fiziği düzgün olanlar saray için ayrılırdı. Devşirme işlemi bittikten sonra yüz iki yüz kişilik kafileler halinde devlet merkezine sevk edilen çocuklar burada tekrar kontrolden geçirilir ve sünnet edilirdi. Sünnet merasimi öncesinde isimleri değiştirilen acemi olanlar defterlere yeni Türk isimleriyle yeniden kaydedilirdi. Bu defterlere kaydedilen bir örnek olarak Hızırnam acemi olan Müslüman olamadım. Kendinin adı Sotiri ve babasının adı Yorgi olup uzun boylu, sarışın, gök gözlü, kumral saçlı, sağ kaşı üzerinde yareciği ve sağ kulağında ve ellerinde dahi benleri olup hala tahminen on yedi yaşında olup diye bir kayıt örneği mevcuttur. Devşirme çocukların yetiştirilmeleri. Devşirilenlerden bazıları saray için ayrılırdı. Kalanlar da Türk köylüsünün yanına verilirdi. Acemi olanlar Türk ailelerinin yanında tarım yaparak ve diğer işlerde çalışarak Türk İslam adetlerini, ahlakını ve Türkçe öğrenirdi. Burada dört veya beş yıl çalıştıktan sonra Acemi ocağına alınırlardı.
Kapıya çıkma. Devşirmeler Acemi Ocağı'nda yedi sekiz yıl kadar eğitim gördükten sonra yeteneklerine göre Yeniçeri, cebeci, topçu, top arabacısı ve Kapıkulu süvarisi şeklinde ayrılırlardı. Yeniçeri Ocağı'na veya öteki Kapıkulu ocaklarına geçişlerine bedergah veya kapıya çıkma denirdi. Yeniçeri Ocağı'na alınan acemiler burada askeri eğitimlerine devam ederdi. Yeniçeri Ocağı'nın başında Yeniçeri Ağası bulunurdu. Yani Yeniçerilerin komutanı. Merkezi yapıyı güçlendirme çabaları. Osmanlı Devleti kuruluşundan itibaren merkezi yapıyı güçlendirmeye çalışmıştı. Ancak bu dönemde merkezi otoriteyi sarsan bazı gelişmeler yaşanmış. Osman ve Orhan Bey zamanlarında Balkanlarda fethedilen topraklarından, toprakların bir kısmı gazilere verilmişti. Zamanla bu gaziler bulundukları bölgelerde güçlenerek toprak sahibi önemli bir askeri güç haline gelmişlerdi. Benzer şekilde Vezir Çandarlı Halil Paşa'nın makamını kendinden sonra oğluna ve ailesine geçirmeyi padişaha kabul ettirmesi de merkezi otoriteyi sarsan diğer bir gelişme olmuştu. Şehzadeler arasında taht kavgaları nedeniyle yaşanan mücadelelerde devletin bütünlüğünü ve otoritesini tehdit etmişlerdi. Buna karşı Osmanlı Devleti'nin merkezi otoriteyi kurması ve sürdürmesinde devşirme sistemi önemli bir unsur olmuştu. Osmanlılar'da orduda ve devlet görevlerinde devşirmelerin kullanılmasıyla herhangi bir kişi veya grubun imtiyaz kazanması ve güçlü bir sınıf haline gelmesi de engellenmiş oluyordu. Sistemin temel ilkeleri. Yeni Çağ'da Avrupa'da ilk merkezi devlet olan Osmanlı Devleti feodal yapının oluşmasını da engellemeye çalışmıştı. Osmanlılar merkezi otoriteyi güçlendirmek için idari, askeri teşkilatlarda kendi görevlerini yetiştirmeye önem vermiş ve devşirme sistemini de bu amaçla kurmuştu. Bu sistemin temel ilkesi Türk İslam adet ve geleneklerine, hükümdara ve devlet, devlete sadakatle bağlılıktı. Hükümdar değişse de devşirmelerin devlete sadakat ve bağlılıkları değişmemiştir. Osmanlı'nın kılıcı Yeniçeriler. Osmanlı ordusu teşkilatı ve disipliniyle dünyanın sayılı ordularından biriydi. Bu ordu içerisinde önemli bir güç olan Kapıkulu askerlerinin de etkisiyle Osmanlı Devleti kısa bir zamanda sınırlarını Viyana önlerinden Arabistan ve Mısır çöllerine kadar genişletmişti. Bu fetihlerde Kapıkulu ordusu hükümdarların en büyük dayanaklarındandı. Osmanlı Devleti'nin düzenli ve maaşlı ordusu olan Kapıkulu Oca- Ocağı'nın piyadelerine Yeniçeri, süvarilerine ise Kapıkulu Sipahisi denilmiştir.
Profesyonel askerlik. Kapıkulu ordusu içerisinde önemli bir unsur olan Yeniçeriler ilk kez birinci Murat devrinde bin kişilik bir birlik olarak kurulur. Yeniçeri Ocağı mensuplarının sayısı Yıldırım Bayezid devrinde bir miktar artırıldı. İkinci Murat döneminde üç dört bin civarındayken Fatih Sultan Mehmet devrinde sekiz on bin kişilik bir kuvvet haline geldi. Kanuni Sultan Süleyman devrinde ise on iki on dört bin kişilik arasında değişen Yeniçeriler on altıncı yüzyılın sonlarına doğru sayıları kırk bin kişilik bir ordu haline dönüşmüştü. Yeniçeri Ocağı ile birlikte Osmanlı Devleti'nde profesyonel askerlik de başlamış oluyor. Kapıkulu ordusu içerisinde farklı askeri sınıflar da vardı. Ki bunlar Kapıkulu ordusu diye kendi arasında Kapıkulu piyadeleri ve Kapıkulu süvarileri olmak üzere önce ikiye ayrılır. Kapıkulu piyadeleri de kendi içerisinde Acemi Ocağı, Yeniçeriler, Cebeciler, Topçular, Top arabacıları, Lağımcılar ve Bostancılar olmak üzere gruplara ayrılırken Kapıkulu süvarileri ise sipahiler, silahtar, sağ ve sol lüfeciler ile sağ ve sol garipler olmak üzere kendi arasında gruplara ayrılmışlardı. Kullanılan silahlar. Osmanlılar askeri teşkilatlanma ve güç bakımından diğer Türk devletleriyle dönemin Avrupa devletlerinde farklı bir özellik gösterir. Ocağın ve ocak sisteminin iyi işlediği devirlerde çok sıkı bir eğitimden geçirilen Yeniçeriler dönemlerinin savaş aletlerini en iyi kullanacak şekilde eğitilirlerdi. Yeniçeriler ok, yay, kılıç, balta, gürz ve benzeri silahları kullanmada son derece maharetliydiler. Talimler, yani askeri eğitimler. Ocakta çeşitli savaş aletlerinin kullanımını öğrenmek üzere bir talimhane bulunurdu. Burada kılıç kullanma, kabza tutma, ok atma ve benzeri bilgiler talim edilirdi. on beşinci yüzyılın ortalarından itibaren bu silahlara bir de tüfek eklenmiştir. Yeniçerilerin eğitimlerinde askeri talimler kadar disiplinli yetişmeleri de önemliydi. Onların açlığa, susuzluğa tahammül edebilmeleri amacıyla çeşitli talimler yaptırılırdı. Ateşli silahlar ve okçuluk. Yeniçeriler ikinci Kosova Savaşı'nda ateşli silahları kullanmıştı. Osmanlı'nın ilk defa ateşli silah kullandığı savaştır. bin beş yüz on dört Çaldıran ve bin beş yüz on yedi Ridaniye Savaşları'nda Osmanlı ordusu topun yanı sıra tüfeği de etkili bir şekilde kullanmıştı. Peki Osmanlı ordusu erken dönemde ateşli silahları kullanmasına rağmen ok ve yayı daha yüzlerce yıl neden kullanmaya devam etmişti? Bunun sebebi ağızdan dolma tüfek ve tabancalarda isabetlilik oranının çok düşük olması ve merminin havada yön değiştirmesidir. Oysa o dönemde İstanbul Ok Meydanı'ndaki atıcılar tekkesinde yüz altmış beş iki yüz elli metre mesafeden okla isabetli atışların yapıldığı da bilinmekteydi.
Diğer bir sebep ise atış sıklığı, yani hızıdır. Erken dönem ateşli silahlar namlu ağızdan dolduruluyordu. Bu dönemdeki silahların ateşlenme mekanizmaları sebebiyle kullanımı çok meşakkatliydi. Eğitimli bir asker dakikada ortalama bir el ateş edebiliyordu. Buna karşın kaynaklarda Selçuklu okçularının dakikada yirmi ok atabildikleri belirtmektedir. İyi bir okçu yetiştirmek için uzun süre eğitime ihtiyaç varken tüfeğin öğretilmesi daha kolaydı. Yay ateşli silahla karşılaştırıldığında ateşli silahlar daha hesaplıdır. Osmanlı menzil yaylarının yapımı bir ile üç yıl sürmektedir. Ok yapımı uzmanlık gerektirdiği gibi yayın üretim süresi ve maliyeti de yüksekti. Bütün bu sebepler Osmanlı ordusunda tüfekle birlikte ok ve yayın da kullanımına neden olmuştur. Orduda disiplin ve itaat. Osmanlı Devleti Avrupalılar tarafından on sekizinci yüzyıla kadar en büyük askeri güç olarak görülmüştü. Özellikle o dönemde İstanbul'a gönderilen elçiler, elçilik heyetlerindeki görevliler ve tüccarlar yazdıkları seyahatnamelerde Osmanlı ordusunun Avrupa'da nasıl algılandığını anlatmıştı. Bu eserlerde disiplin, itaat Osmanlı ordusuyla eş anlamlı olarak kullanılmıştı. Yabancıların gözüyle Türk askeri. Türklerin Vakaynamesi, Cornos de los Turco. Türklerin Vakaynamesi adlı seyahatnamede Türk askerinin başarısı şu şekilde belirtilmişti. Türkler üç sebeple savaşta çok iyidirler. Birincisi, komutanlarına çok itaat etmeleri ki bu bizde çok az rastlanan bir şeydir. İkincisi, savaşırken kendilerini korkusuzca ölüme atarlar. Bunun da sebebi herkesin nasıl ve ne zaman öleceğinin önceden belirlenmiş olduğuna inanmalarıdır. Üçüncüsü ise ekmek ve şarap ihtiyacı da olmadan hizmet ederler ve çoğu kez et yemeden sadece pirinç ve suyla yetinirler. Ve hiçbir şeyleri olmadığı zaman da kendi yaptıkları tuzlu bir et tozuyla ayakta kalırlar. Bunu heybelerinde taşırlar ve yemek istedikleri zaman sıcak suyla karıştırırlar. Dolayısıyla bütün bunlar bizim savaş adamlarımızın durumundan çok uzaktı. Solomon Şivagir. Solomon Şivagir'in yazdığı Sultanlar Kenti'ne Yolculuk adlı seyahatnamesinde Türk karargahında kimsenin boş vakit geçirmediğini, Türk askerlerinin eğlencesinin silahlarıyla ilgilenmek olduğunu söyler ve şunu ekler.
Ancak zaruret ölçüsünde yeme ve içmeyle yetinirler. Sefere çıktıklarında yiyecek, içecek ve erzak derdine düşmezler ve bulduklarıyla yetinirler. Oysa Almanların durumu böyle değildir. Türkler gerek savaş sırasında gerekse sair zamanlarda bu bakımdan gayet güçlü, ölçülü ve düzenlidirler. Baron Vratislav Venceslav. Türk askerinin yakından gören Baron Vratislav Venceslav adındaki elçi anılarında şunları anlatır. Orada binlerce insan bulunmasına rağmen ne bir konuşma, ne bir fısıltı ve ne de oraya buraya gidip gelme gibi bir kıpırdanış vardı. Savaş alanlarında bu denli sert ve haşin olan Yeniçerilerin burada komutanlarına karşı, çocukların hocalarına karşı gösterdikleri saygıdan daha büyük ve derin bir saygı gösterdikleri görülüyordu. Sanki mermerden birer heykel gibiydiler. Evet, bunlar yabancı elçi ve seyyahların Osmanlı ordusu hakkında seyahatnamelerinde dile getirdikleri durumlardır. Evet, devşirme sistemi ve Yeniçeriler konusu Kapıkulu Ocağı. Dersimiz buraya kadar. Size faydalı olması düşüncesiyle dersimiz burada sona eriyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.